Dostlar, herkese tekrardan selamlar. Bu dersimizde voltaj sensörü kullanarak ADC uygulaması yapacağız arkadaşlar. ADC pinimize gelen voltaj değerini nasıl ölçüyoruz ona bakacağız. Aslında çok da bir voltaj sensörü kullanmamıza gerek yok. Neden? Bu voltaj sensörü dediğimiz şey arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Burada bir 30K direnç, burada bir 7.5K direnç var üzerinde. Voltaj divider yani voltaj bölümü, gerilim bölücü kurallarını uygulayarak arkadaşlar hesaplamalar yapıyoruz. Şu şekilde burayı iptal edelim. Şu şekilde arkadaşlar şu resme gelirsem daha iyi açıklayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir 30K direncimiz var. Burada bir 7.5K direncimiz var. Buradan ölçeceğimiz voltajı veriyoruz arkadaşlar. Buradan toprağa veriyoruz. Şu S bacağı bizim ADC'ye bağlayacağımız bacak. Buradaki eksi bacağı da ground'u bağlayacağımız bacak olacak arkadaşlar. Buradaki pinlere karttan giriş yapacağız. Buraya da ölçmek istediğimiz değerlerin girişleri olacak arkadaşlar. Şu şekilde 30K, 7.5K dirençlerimiz var. Gerilim bölücü formülünü kullanacağız. ADC pinimiz tam burada bunun arasına bağlanıyor. Nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? V out eşittir 7.5, yani şurası buradaki arkadaşlar gerilim eşittir 7.5 bölü 30 artı 7.5K çarpı buradaki gerilimdi. Doğru mu? Elektronikten anlayanlar böyle bir formülün olduğunu bilirler. Genel formül yine budur. Tekrardan basitçe anlatıyorum. Buradaki gerilimi ölçmek için alttaki direnç bölü üstteki artı alttaki direnç çarpı VCC deriz arkadaşlar. Ama bizim şu anda bulmak istediğimiz gerilim yukarıdaki VCC olacak. O yüzden formülü arkadaşlar şuradaki formülü değiştiriyoruz. VCC'yi buraya, V out'u buraya çekiyoruz. V out'u zaten biliyoruz arkadaşlar. V out ne? Hatırlarsanız referans gerilimimiz bizim STM32 Discovery kartında 3.3 volt. O yüzden 37.5 bölü 7.5 çarpı 3.3 volt, bu ikisi yer değiştirdi. 3. Şurada yer değiştirdi arkadaşlar. Çarpı 3.3 volt eşittir 16.5 volt. Şimdi biz bu 16.5 volt değerini kodda uygulayarak arkadaşlar nasıl buluyoruz bakacağız. Yani bize hatırlarsanız sıfırdan eğer 12 kullanırsak sıfırdan 4095'e kadar bir değer geliyordu. Bu 16.5'u buna bölerek uygulamasını yapacağız. O zaman kod kısmına geçiyorum. Umarım orada daha iyi anlarsınız. Eğer bir sorunuz olursa zaten yorum kısmına veya soru sorma kısmına sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir proje başlatarak kod yazmaya başlayalım. Voltajı nasıl ölçeceğiz? Yine her zamanki gibi board selector kısmına gelip favorilerime geliyorum ve Discovery kitimi seçiyorum. Next diyorum. ADC Tabi orada göremiyorsunuz siz. Şuraya geldi. ADC voltaj yazıyorum arkadaşlar. Finish diyorum. Yes diyorum. Şimdi arkadaşlar analog kısmına gelip buradan bu sefer ADC2'den seçeceğim. In 2'ye giriyorum arkadaşlar. In 2 buradan kaç bit olduğunu seçebilirim. Burada continuous modu enable ediyorum. Daha sonra yapacak hiçbir şeyim kalmıyor arkadaşlar. Buradan sadece ADC in 2'nin hangi pin olduğuna bakıyorum. PA2 pini arkadaşlar. Tekrar main C kısmıma gelelim. Şuradan core src main C dosyamızı açalım. Yes diyeyim. Şurayı bir kaydedeyim. İzninizle yes diyorum. Diğer kalabalıkları kapatalım. Yüklendikten sonra bunları kapatıyorum. Daha sonra yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Şurada ilk başta alacağım datayı bir kaydedeyim. Değil mi? Uint 32 t data diyorum. Alacağım datanın ismi alacağım verinin ismi data olsun arkadaşlar. Veri olarak da kaydedebilirim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz parametreye. Daha sonra arkadaşlar bir de float olarak alacağım voltajı daha sonra datadan hesapladığım bir formüle göre aktaracağım. Bunu da eşittir demeyeyim hatta. Voltaj dedim arkadaşlar. Daha sonra user code begin'den önce şurada while'la aynen user code begin 3'te arkadaşlar ne yapıyorduk hatırlarsanız. HAL ADC start diyordum arkadaşlar hatırlıyorsanız. Start ADC2 kullandığım için otomatikman ADC2'nin handler'ı çıktı. Daha sonra HAL ADC poll for conversion 2000 burada 1000 olacak arkadaşlar. 500 milisaniye de yapabilirsiniz, 100 milisaniye de yapabilirsiniz ama 1000 milisaniye yani 1 saniye ideal. Daha sonra okuduğum datayı, okuduğum veriyi arkadaşlar voltaj sensöründen dataya atıyorum. Hangi fonksiyonu kullanıyordum bunun için? HAL ADC get value HADC2. O hızlı arkadaşlar bir anda yüklemeyi tekrar diyeyim sizin için. Ctrl Space tuşuna basınca otomatikman dolduruyor arkadaşlar. Şuraya ekstra bir noktalı virgül gelmiş. Daha sonra arkadaşlar Bu aldığım datayı ne yapıyorum? Voltage dediğim değere, parametreye belli bir formüle aktaracağım. Yani tabi bunu ilk başta float çevirmem lazım arkadaşlar aldığım. Çünkü integer'ı bölemezsiniz. Float'a geçiremezsiniz. O yüzden bunu data bölü kaç bit kullandım? 10, 12 bit kullandığım için 4095 değeri gelecek. <clears throat> 4095 çarpı 16. Yani burada uyguladığım formülünü arkadaşlar hatırlıyorsanız zaten 16.5'u hesaplamıştık. Şimdi datadan gelen veri en fazla zaten 4095 geliyor. 4095'i 4095'e bölüyorum. 1 gelir. 1 çarpı 16.5 16.5 olur. 16.5 demek ki en maksimum ölçebileceğim voltaj arkadaşlar. Yani eğer burada ben 1024 kullansaydım yine 16.5 olacaktı. 256 kullansaydım yani 8 bit yine 16.5 olacaktı. Fakat aradaki voltajları atlayacaktık. Neden? Çünkü resolution'a yani çözünürlüğü az olacak. Daha sonra bir HAL delay yapalım. <clears throat> 100 diyorum. Arkadaşlar şurayı tam yazamadım. Buradaki formülü arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Tekrar üstünden geçmekte fayda var. ADC pinimize gelen değeri yani 0'dan 4095'e kadar değer geliyor. Neden 0'dan 4095'e kadar? Çünkü 12 bit. Gelen değeri arkadaşlar 4095'e bölüyoruz. 12 bit seçtiğimiz için. Daha sonra bunu da 16.5 ile çarpıyoruz. Neden 16.5? Çünkü hatırlarsanız şurada var sanırsam. Tekrardan göstereyim. Burada arkadaşlar o değeri biz volt bu gerilim bölücü formülünü kullanarak hesaplamıştık. Şimdi arkadaşlar bunu yine normal çalıştırmak yerine size göstermek adına debug'la çalıştırıyorum. OK diyorum. OK diyorum. View expression diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız şuradan main C'ine geleyim. Bir de voltaj değeri ekledik buraya. Onu da buraya ekleyelim ki onu da görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sistem kurdum. Gördüğünüz gibi şöyle çıkartırsam VCC ve ground kısımlarını arkadaşlar burada güç kaynağıma bağladım. Şu an 0 volt. Şöyle tekrardan bağlayayım. Burada şöyle göstereyim. Odaklayabilirsem.
PA2 bacağına bağlayacağım. Burada PC5'te kalmış. PA2'ye bağladım. Beyaz kabloda arkadaşlar ground'u gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir çalıştıralım. Main C'ye geliyorum. Yes. Yine bunu bir debug'a alalım. Şimdi arkadaşlar şurada küçük bir hata yapmışım. Onu göstereceğim. Şurada parantez yok. Burada parantez yok. Hesaplamada bir hata yapmışım. Burada bir parantez yok arkadaşlar. Buradaki parantezi kaldırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar verilerimiz gelmeye başladı. 2.2 volt geliyor şu anda. Gördüğünüz gibi 600 datadan 625 değeri geliyor. Voltajda 600 2.5. Şöyle ben arttırıyorum. Şu an burası 3.7 oldu. Burası 4.2. Burasını 8.9 değerine çıkardım. Burası 10 oldu. Çok şeyli gösteriyor arkadaşlar şu an. Hatalı. Burası 12 oldu. Burası 12.8'den 14.4. Yani neredeyse yaklaşık %10, %12'lik bir hata var arkadaşlar. Onu nasıl düzeltebiliriz? Buradan işte testten sonra şuradaki 16.5 değerini arkadaşlar değiştireceğiz. Benim bence bunun yanlış olmasının nedeni dirençlerden kaynaklanan bir sıkıntı. Dirençler tam istediğimiz değer olmadığı için, yani istediğimiz değer fakat koyduğumuz değer mesela 30K koyuyorsak o 29K olabilir. Tam 30K olmayabilir, yani 29.5K falan olabilir. O yüzden yanlış çıkıyor olabilir. Biz burada değişiklikler yaparak arkadaşlar 16.5 değerinde bunu tam oturtturacağız. Arkadaşlar şimdi 16.5 değerini 15.1 ile değiştirdim. Daha yakın değerler elde ettim. Şimdi buradan göstereyim, mesela burayı 7.9 yaptım. Bura 8.02 civarında. Burası 5.6. Burası da 5.69, 5.70 hatta belki doğru gösteriyordur bakayım. Yani 5.7 mesela şu an. Burası 5.8.5 gibi 15.1 ile değiştirdim. Siz de böyle ayarlamalar yaparak ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yine bir ADC'yi kullanmış olduk. ADC pinini bir ADC örneği yapmış olduk. Burada kodla değiştirerek buradan verileri doğru bir şekilde ayarlayabiliriz. Ben yine göstermiş oldum.